Instagram merhaba arkadaşlar. Geç bu arkadaşlar SkyWars oynuyoruz. Ben neyim ya, çok hızlıyım diyecektim de. Ayıp ettin ya, neden aldın ki? Oğlum bari kazma bir şey ver ya. Her şeyi aldı ya. Ha! Ha! Hadi çok iyi. Gel, Deadpool gel buraya Deadpool. Yani favori karakterimsin ama gel. <laughs> Atamadı da. Oo, orayı bırak, bunu al. Bu daha çok işimize yarayacak. Hayır, arkadaşımız öldü. Gerçi iyi oldu lan. Eşyaları çalıyordu. Aha aha, gel buraya gel. Aha. Şaka şaka şaka. Onu sikeyim. Ben değilim, ben değilim o, ben değilim o. Oh, oh, oh. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan?
Spider-Man.
Lan git lan buradan. Oy, öldü. Adam elmas seti var. Ya gene bak, iki kere aynı şey olur mu ya? Önceki videoda da aynısı olmuştu ya. Aha. Uy, Ender Pearl. Mal ya. Çiğ. Öldüler. Evet, gidiyoruz. Ha, gelin hadi. Oy. Gelsene. Malçık gel. Nasıl yapacağız ya, adamların elmas şeyleri var. Gitsek mi acaba? Ananı s- Ya niye niye ya? Niye ya? Niye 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 niye? Ef. Evet, başladık. Oo, merhaba. Ben şuna koşayım. Evet. Güzel. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Bunu buraya. Oğlum bütün her şeyi sen aldın ya. Oo, bana şey lazım. Kömür lazım ama. Kömür var mı? Aa, varmış. Ya ne çabuk öldün ya. Niye benim arkadaşlarım hep ölüyor ya? Bu ne ya? Öyle bir şey var mı ya? Şurası sekiz tane lazım. sekiz tane. Çık ya. Evet, hemen şöyle. Ocak. Ocağı da buraya koyduk. Bekleyelim pişsin.
Daha fazla kömür istiyor. Hadi be, iki saat. Bir. Hadi ya. Ha, pişmiştir o. Aynen. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Ama dur, kazma yaptım. Yapmadım. Evet, şöyle. Ben şöyle hop yaptık. Ve bunu da atalım artık. Çünkü yenisi var. Go go go. Bizim adam buradan mı öldü yani? Cidden mi yani? Niye mesela? Niye? Oy, çok iyi şeyler çıktı lan. Hemen hemen hemen. Çok iyi. Bunu içi koyacağım. Bunu da şöyle, bunu da şöyle. Lan! Oğlum jumpscare attı bana. Korktum lan. Oğlum. Vallahi korktum ya. Bu ne? Başladı. Son bir oyun arkadaşlar. Son bir oyun atacağım. Bu son oyun. Ya bilmiyorum, daha fazla atabilirim. Uy, çok iyi, T N T falan da çıktı. Mükemmel mükemmel. Aa, ben de aldım ama. Evet. Adam daha çok almış orada. Şunu al, şuraya koy. Mükemmel. Go go go. Ya oğlum ben zaten yaptım. Sen ne yapıyorsun? Neyse adamla gidelim de ölmeyelim. Bu kadar mı lan bu adam? Ha, istediğimi atabiliyorum değil mi? Dur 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 dur. Atacağım dur.
Oo, bizim adam şey giymiş. Ya atamıyorum istediğim yere. Allah belanı versin oğlum. Bu nasıl bir oyun ya? Az siktir öleceğiz. Oy, son anda ölmedim ha. Bak biz öleceğiz arkadaşlar. Adamlar çok güçlü. Ya evet, benim yapacağım max şey yani. Bir şey demeyeceğim. Hadi go. Evet. Oo, damn, bu karakter ne? Oy, dur şunu koy. Şunu al, tamam. Ben şunu giyin. Bunu şuraya al. Evet. Oy, en iyisi. Çok iyi. Bunu da şuraya al. Kazma lazım bana mı? Var mı? Tamam, bunu al. Yumurta gerekti bize. Yemek, yemeğimiz de var. Bize kazma lazım. Te-, geriye kalan tek şey kazma arkadaşlar. Oo. Oğlum şey, tavuklar çıktı. Gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. bir versus iki. He. Kaçın tavuk. Oho. Elmas kask. Bunu aldım. Ne oluyor oğlum? Bu kim lan? Ha, bu bizim adam. Lan! Ya o niye niye ya? Niye mesela? Niye ya? Of. Evet. Başladık yine. Başladık yine. Brawl Stars'a. Oy, bu ne lan? Sarp, bu ne? Çok iyi, çok iyi. Uy, kazmayı kaptım kardeşim. Kusura bakma. Kazma benim işim. Dur, elmas var mı burada? Yok. Ah be, elmas olsaydı keşke. Oğlum biz neredeyiz lan böyle? Go.
Onu lan. Ne oluyor lan? Bir adam aşağıda dayanıyor ya. Ee, gel lan buraya. Aa, kız havada yok ettik lan. Oy çok iyiydi. Oy bloklara gel. Mükemmel. Bunu şununla değiştir. Beraber beraber. Ananı ne oluyor lan? Kim yaptı lan bunu? Lan niye öldü bu? Hem sen... Ne oluyor oğlum ya? Ben bir şey anlamadım gene. Hayır. Ha attım onu, yes. Ye. Lan birisi var. Birisi kartop attı. Kim lan o? Hemen şuradan. Şöyle geldik. Okey, mükemmel. Oğlum bir sürü şey geldi ya. Kaç kişi kalmış? Oha sekiz kişi mi? Daha o. Tamam. Bana chest lazım. Aha birisi var orada. Aa! Oğlum! Ya o pusuyor bu ya. Ef, bırak ya arkadaş.